Seleme bugün fancamlarda göze çarpan şeyleri düzeltiyoruz. İsterseniz seri yaparım. Hadi başlayak. Bakma ayol. Evet, fancam bu. Önce izleyek.
Pop iyi fikir, iyi gelir be birikimi. Dangerous suları Los Angeles kuralı. Angeles olan ölür, ben değil oralı.
Önce şunu silek. Fancam gayet güzel ama şimdi göze çarpan kısmı göstereceğim. Dikkatli bakın. Gördünüz mü? Yine gösteriyorum. Yani Jisoo sağa bakarken bakıyor. Şimdi bu geçişi düzelteceğiz. Tam geçiş olan kısmı kesek. Şimdi görüntüyü yansıtmamız lazım. Yani ters çevireceğiz. Siz anladınız işte. Oldu işte. Şimdi tekrar izleyelim.
Pop iyi fikir, iyi gelir be birikimi. Dangerous suları Los Angeles kuralı. Angeles olan ölür, ben değil oralı.
TikTok yazısı ters oldu ama. N'olacak sanki, bir şey olmaz. İsterseniz veririm. İzlediğiniz için teşekkür.